Başkanım, Büyük Birlik Partisi İlçe Başkanım, geçmiş dönem Mamak, Elmadağ Belediye Başkanım, kıymetli abim Gazi Başkanım, Mamak Muhtarlar Derneği Başkanı, Hulusi Başkanım, muhtar arkadaşlarım, kıymetli mahalle sakinlerimiz, bu güzel programımızda bizleri yalnız bırakmadığınız için e, teşekkürlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ayaklarınıza sağlık. Muharrem ayımız mübarek olsun. Fazlaca uzatmak istemiyorum. Şimdiden afiyet olsun. Mikrofonu hocalarıma bırakıyorum. Sağ olun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Müslümanlar, kıymetli misafirler, Muharrem ayı içerisindeyiz. Bu Muharrem ayı içerisinde Aşure gününde çok önemli hadisatlar meydana gelmiş. Arş ve kürsü Aşure gününde yaratılmış. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın tövbesi yine Aşure gününde. Nuh Aleyhisselam tufandan ümmetiyle birlikte bugün de kurtulmuş. Yine Hazreti Musa ve Hazreti İsa Aleyhisselam bugün de doğmuş. Hazreti Musa İsrailoğullarını Mısır'dan çıkartıp bugün de kurtarmış. Yine Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attıklarında bugün Aşure gününde o nar, o ateş, o gül bahçesi olmuş. Bu kadar önemli ve güzel hadisatın olduğu Aşure gününde Ümmeti Muhammed için çok acı bir hadise daha meydana gelmiştir. Bu da Kerbela hadisesidir. Peygamber Efendimizin iki gözünün nuru, cennet gençlerinin seyyidi efendisi olan Hazreti Hüseyin Efendimiz ve onun ehl-i beyti Peygamberimizin Muharrem ayının onuncu gününe denk gelir. Tabii bizim için var bugün. İnsanlar geçmişte bazıları bu işi matem yapıp Hazreti Hüseyin'in katillerinden intikam alacaklarına dair bugünlerde yemin etmişler. Bir kısım insanlar da Hazreti Hüseyin bugün de bu hadisattan ve Peygamber Efendimizin ayrılıkta rahmet, birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır hadis-i şerifi kulağımıza küpe olmalı. Müslümanlar ne zaman ayrı düşmüşler, ne zaman tefrikaya düşmüşler, ne zaman bölünmüşler? Çok acı hadiselerle karşılaşmışlar. Peygamber Efendimizin göz bebeği. Hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Ehabbu ehli beyti ileyye el Hasenu vel Hüseyin. Ehli beytimden bana en sevgili olanlar Hasan ve Hüseyin'dir. O günde Peygamber Efendimizin ciğerparesini, evlatlarını, torunlarını bir damlasımıza, aşure günümüze teşrif ettiniz. Hepinizin ayağına sağlık. Ben şimdi sözlerin en güzelini, Kur'an-ı Kerim'i okumak için mikrofonu hocama devrediyorum. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Günahlarımızı affeylesin, kusurlarımızı mağfiret eylesin. Ahir ve ahiretimizi hayır eylesin inşallah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا للحق وإلى طريق مستقيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbi, el açtık, huzuruna geldik, sana iltica eyledik. Bizleri ilahi huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri
Biraz sabır. Cumhurbaşkanımız biliyorsun memlekette hep değer katmış, hep bizim insanlarımıza kıymet vermiş. Burada yine çözecek. Sabır şöyle. Farkındayız. Zor bir süreç gidiyor. Zor olduğunun da farkındayız. Ama e,